Merhabalar. Bir su alır mısınız?
Yönetmen ve reklamcı Tunahan Özgür tarafından son dönemde hazırlanan sosyal deneylerden biri de 1 lira ile nasıl hayatta kalınır dersi oldu.
Der ki burada sattırmam ama ekmeğini kazanacaksan taştan yine çıkartırsın. Ben bu suları satarım.
Geçtiğimiz haftalarda karnım aç, bir yabancıyı evinizde misafir eder misiniz ve Elazığ depremine ilişkin çalışmaların ardından şimdi de 1 lira ile hayatta kalma mücadelesi verildi.
Elimizde sadece 1 lira var. 1 lirayla hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Belki de ticari zekamızı kullanıp bu 1 lirayı 1000 lira yapacağız.
Elindeki 1 lira ile marketten 2 adet yarımşar litrelik su alan sosyal deney ekibi ilk su sattığı müşteride küçük bir şok yaşasa da en sonunda suyu satmayı başardı.
Susuzum, su içeceğim. Param da yok.
Ama şimdi bak olmaz. Ama olmaz.
Bir su içtim parasını istiyor ya. Allah'ın suyunun parasını istiyor. Nasıl dedik yani? <laughs> Paramız yok. Canımızı mı alacak dayı?
50 kuruşu aldık 1 liraya sattık.
Ekip kimi zaman zabıtadan kaçtı, kimi zaman su içmem diyenlerle karşılaştı.
Zabıta. Oğlum yavaş. <laughs> Sadece 1 lira. Şöyle suyunuzu alın. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
1 lira sermayeyi sosyal deney sonunda 16 lira 75 kuruşa çıkardı ve çalışan herkesin geçimini sağlayabileceği mesajını verdi.
Son su. İşte bu. Gel. El salla. Son suyumuzu da sattık. Şimdi yemeğe gideceğiz de biz. Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi bay bay. Arkadaşlar hemen paramızı hesap ediyoruz. Bakalım 1 TL ile başladığımız bu yolculuğa kaç TL ile son veriyoruz? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 buçuk, 16, 75. 16 lira 75 kuruşumuz var. Bence bu paraya arkadaşlar istenilirse kimseye muhtaç olmadan su satarak bile nasıl para kazanabileceğinizi gördünüz. Su içer misin? 1 TL, 1.